Asya'da bulunan yedi Türk Cumhuriyeti'nin ham maddesini Hopa Limanı'yla bütün dünyaya taşıyabiliriz. Ayrıca Arhavi, Hopa ve Kemalpaşa hattında özellikle Arhavi'de kurulacak organize sanayi, Hopa'da kurulacak lojistik ve şirket merkezleri ile birlikte Orta Asya'nın ham maddesini bütün dünyaya pazarlayıp Orta Asya'daki girişimci iş adamlarını bu bölgeye çekmemiz mümkündür. Avrasya'nın, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan ve Azerbaycan'ın denizlere çıkabildiği en kısa, en kestirme, en güvenilir yol Sibirya içlerinden Batum'a kadar gelen demir yolu, Hopa Limanı'na kadar kırk kilometrelik bir mesafede çekmek suretiyle Avrasya'da tüm enerji, lojistik ve tren hattını dünya ile buluşturabiliriz. Bu buluşma bütün dünyanın onaylayabileceği bir yol olacaktır. Burada da Türk Devletleri Teşkilatı'nın gündemine girerek Avrasya'nın denize açılan kapısı Artvin sloganıyla harekete geçebiliriz. Bunun için milliyetçi ülkücü hareketin iktidar olması mutlaktır, kaçınılmazdır, gereklidir. Milliyetçi hareketin iktidarında bu projemiz bütün Türk devletlerine armağan edilecek olan Hopa'mızı, Artvin'imizi, Arhavi'mizi, Kemalpaşa'mızı, bölgemizin tamamını yüksek kalkınma noktasına ulaştıracaktır. Sadece lojistik hattı değil, aynı zamanda üretim hattı haline de gelecektir.